Herkese selam, ben Zeynep. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı kuaför vlog. Kuaförde saçlarımı ara makas attırmak istiyorum. Çünkü yani şu an taranmamış ama açık hali böyle çok kalın. Ee, o yüzden ben de biraz inceltmek istiyorum. Kuaförde canım çıkmasın diye şimdi tarayacağım. Ee, o kadar da şey değil aslında. Ama şimdi ne olur ne olmaz bir tarayayım dedim. Şu anda saçımı taradım ve arkadan böyle gözüküyor. Ee, şimdi kombinimi göstereyim. Şimdi böyle mavi bir şey var. Altında da bir tane pantolon var. Öyle az bile olsa çok hafif bir makyaj yapacağım. Rujla rimel süreceğim. Zaten yaşımdan Nisa gibi yaşımdan büyük makyaj yapmayı sevmiyorum. Nisa yani her dakika makyaj, bir de makyaj yapıyor ama kendinden yani yaşını geçen makyajlar yapıyor. Ya ben bir tane bu ruju süreceğim. Üzerine bir de parlaması için bunu süreceğim. Ha bir de belki rimel sürerim. Rimel çok belli değil ama öyle. Oldu. Çıkıyoruz.
Hı. Şey yapmak için. Tam üç gün boyunca yıka.
Öyle kurtuluyor.
Saçım böyle oldu. Çok güzel.